Hepinize ben bugün sizlerle birlikte örümcek eğiteceğiz ya da kırk ayak, hangisi iyi gelir. Şimdi arkadaşlar ilk önce böcek salar yapın, ondan sonra kendinizi bu zırhı tamamen takın. Bak tamamen lazım. Ben öyle ananı sikeyim. Piç oyun, piç piç. Ben ayaklarımda destansın olduğunu sanıyordum. Bir dakika arkadaşlar, ben eve gelip buraya yeniden gelince video açacağım. Evet arkadaşlar, base'e geldik. Base'den çok fazla penguen katletmek sonucunda yaptıklarımı alıyorum. Ve tekrar örümceklerin olduğu mekana gidiyorum. Şimdi işte neden bu zırh yaptım? Ben bu zırhı zaten süs olsun için yaptım ve test edince aşırı iyi olduğunu fark ettim. Bu zaten bu böcek saları hiç gözünüzde bitmeyin, aşırı kolay yapılıyor yani. Havuç şey ne var yani ekmekte orta boy yapıyorsun. Keyfine bakıyorsun yani. Zaten bir tane poyama eğitsen şey oluyor. Zaten poyameleri istediğin zaman öldürük şey yapabilirsin. Hani gerektiğinde öldürük, gerektiğinde şey yapabilirsin. Ben ama direkt ayakkabıyı takayım bir dakika arkadaşlar. Tek kötü zırh yapıyor. Yani bayağı böcek sarar yaptım. Çürük et sevdikleri için çürük et aldım. Benim yemem için de havuç aldım. Orada koşacağım. Akrepler etkilenmiyor. Akrepler rahat sıkıntı edebilir ama çok kolay eğitileceklerini düşünüyorum. Çünkü zırhımız var. Böcek salarımız var. Daha ne isteyecek bu oyun? Galiba zırh yüzünden biz... Aa, burada eğilemiyoruz. Bak şimdi burada örümcek olabiliyor. Burada akrep varsa öldürmem lazım. Yılan var. Ama düşük level örümcek değmez. Şimdi akrebi öldürmek lazım. 150 level o kötü. Ben buna ne vurunca neden oyun aydınlandı hiç bilmiyorum. Nasıl değmez o? Neden buna vurunca oyunum aydınlanıyor? Ne yapıyor benim karım? Yani bazı soru şimdi bakın. Arkadaşlar küçük bir kesit yapmak zorunda oldum ama yani o da olur. Bu yılan mı lan bu? Değilmiş. Orada iki tane örümcek görüyorum. 150, 50. Başka da yok. Bakayım beni burada görecek mi? Görmüyor. Ama yalan görüyor. Onun sikeyim, iki tane kıpırdamamam lazım. Bir tane önce görünürsek sıkıntı yapabilir. Ananı sikeyim.
120. Bir tane daha vardı. Salak. İşte bu şey benim oyunumun kastı. Etrafımda gezen toz. Orada 3 tane var. 40. 230. Onu eğitmeliyim. Şimdi onu nasıl eğiteceğim? Tıklıyorum. 15. Evet arkadaşlar, şu an kıpırdamıyor bu hayvan. Ama benim şey bitmeye başlayınca ben uzaklaşacağım. Şuraya doğru yaklaşacağım. Orada bir tık daha şey olacak. Bak kullanamıyorum. Ben burada eğiliyorum. Böcek spreyin bitmesini bekliyorum. Ama dürbünden ona bakıyorum. Acıkırsa diye mi? Bak örümcek eğitiliyor. 314 level olacak. Acıktı mı bilmiyor. Acıkmamış. Direkt önünden gelmek tehlikeli. Hadi oğlum acık. Piç herif. Neyse hadi açık. Hadi yemeğimi hadi. Ah, telefon elimden düştü. Ben şurada pusuyorum bir dakika. Acıkırsa Allah korusun. Şu an acıkmasın. Ben o şeyi bekleyeyim mi yoksa videoyu keseyim mi bilmiyorum. Yani çok garip evcilleşi. Bir de kırk ayak bakarız video bitmeden önce. Ben acıkınca açayım videoyu. Arkadaşlar acıktı. Ama benim böcek spreyi bitmek üzere. Ne yapıyorum? Dur dur dur. Salak otizmli. Kaç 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 kaç. Tamam son anda yaptık, son anda. Görmesin bu beni. Tamam bir tane daha kullandık. Tamam artık bu yetecek yani. Acıktı direkt, acıktı acıktı. Koş. Yavaş gidiyorum ki.
Tam çok hızlı çıkıyorsa eğitilecek ki. Evet. Hadi. Bakıyorum. Biraz ben de yemek yiyeyim. 63. Çok kolay oldu. Hadi acık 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 acık. Aha acıktı. Ama vuruyordum hayvana, Allah korusun. Örümceklerin bir de örümceğin eğri ben de açık olacak. Yani açabilirim. O da çok iyi olacak. Örümcek eğittikten sonra bütün mağaraları geçersiniz bu arada. Çünkü örümceğe hiçbir canlı saldırmıyor. Öyle geçersiniz. Yani aşırı kolay, aşırı şey olur. Bir de istediğinizi de öldürürsünüz örümceğin üstüne. Çünkü Titan bile öldürmüyor diye biliyorum da Titan'ı öldüremezsiniz tabii ki. Çünkü Titan'ın canı fazla. Hop. Bak saldırmıyor. Ben onu istediğim kadar saldırtabilirim. Bir de şuraya bakayım. Adam akıllı kırk ayak var mı? Beni pişman edecek bir şey var mı? Burada iki tane örümcek var. Bakayım akrepler beni görüyor mu? Boşuna öldürmüşüm galiba. Yok, iyi ki öldürmüşüm pislikli. İyi ki öldürmüşüm. Siz de akrepleri öldürün piçler. Bir tane daha mı var? Isırık yememeliyim. Yemedim. 10. Yılan sesi duyuyorum. Amına koyayım. <gasps> Kırk ayak gördüm. Kırk ayak kırk kılıçtan vurmayayım beni görse de yani. 20. Eti ısırdı. Şurada. 110 bok gibi. Bir dakika, şöyle bir şey biliyorum. Kırk ayakla oktan vurunca ölüyor. Çok kolaylıkla. 1700 vurdu arkadaşlar. Ananı sikeyim.
O hatta size zırhınıza vuruyor. Bir dakika, ben buna istediğim kadar yaklaşabiliyor muydum? Yok, yaklaşamıyordum. Birisi görünce de hepsi görüyormuş ya maşallah. Bir de şuraya, burada bir de fener balığı çıkabiliyor ha. Yani söylemek istedim bu bonus bilgi. Kırk ayak. Kırk ayak da eğiteceğim. Aynı tarz eğiteceğim ama örümceğin üstünde de eğitebilirsiniz. Akrebin üstünde de eğitebilirsiniz ama yani örümcek de aynı şekilde de ben böyle bir akrep eğitmek istemiyorum. Çünkü yani eğlenceyi bayağı kaçırıyor. Yılan görmek istemiyorum. Sikerim senin gibi hayvana. Onun ben şeylerinden tek yiyor diye biliyorum bunları, akreplerin. Akrep sesi yani orada. Kestik. Allah'ım ya. Burada 230'e var. Lan! Pusmuş. Hayır ısırma, lütfen ısırma. Bismillah. Çok tehlikeli olurdu ısırırsa. Ben bunun cesetlerini yeni kılıç çok riskli bir şey yapıyorum. Anlamadım gitti mi. Ben bir daha yapmak istemiyorum. Oradaki örümcek. Amanı Kaç tane var burada ya? Lan. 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 Isırma, ısırma, ısırma. Tamam. Belki bana mermi çıkar yani, ok olarak mermi. Aldık. Şimdi arkadaşlar bu mağarada bir bok yok gibi duruyor. Şimdi kaç level? 300 çıkarsa öldüreceğim. Bu arada ikisi de aynı level mi cidden mi? Bu kaç level? Ha, ikisi iç içe. Burada da metal kayaları varmış.
Evet, mağarada hiç adam akıllı kırk ayak yok. Buradan da sülük dosyası var. Alalım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay. Bu arada burada şey de olacak, obsidian. Yani oyunun başında şuradan obsidian alabilirim. Ben de alayım hatta. Aşırı da az ama iyi. Enayi obsidian'i diyorum. Geçiyorum. Arkadaşlar, video bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.